Sevgili Mustafa abim, Alanya iyi akşamlar diliyorum. Nasılsın, iyi misin?
Çok teşekkür ederim sevgili Altancığım. Alanya'dan kucak dolusu sevgiler, saygılar Karadeniz'e. Bugün yazımla ilgili de altta eleştiriler var. Ben şurada değilim. Bunu iyi anlaşılmasını rica ediyorum.
Hı
Yani Ereğli Belediyesi'ne de verilebilir, Gülüç Belediyesi'ne de verilebilir. Yani bu noktada benim ciddi anlamda bir takıntım yok.
hı.
Yani Ereğli Belediyesi de bizim belediyemiz, Gülüç Belediyesi de bizim belediyemiz. Yani burayı belediye başkanları alıp evine götürmeyecek.
Elbette, elbette.
Ya burada iyi anlaşılmamı rica ediyorum. Ama benim merak ettiğim nokta şu. Ne oldu? Yani 2019'da madem Ereğli Belediyesi'ne verecektik burayı. 2019'unda verseydik Ereğli Belediyesi'ne, o da hızlı bir şekilde tadilatını yapsaydı, belki orada bakımsızlıktan kötü duruma düşmüş bazı tesisler bakımsızlıktan kötü duruma düşmezdi.
Bravo.
Hızlı vatandaş tutabilirdi.
Hı
Siz bunu ama 2019'da vermediniz. Aslında Gülüç Belediyesi'ne vereceğiz dediniz. Son 15 güne kadar yine Gülüç Belediyesi deniliyordu. Ama bir şeyler değişti. Ben de onun üstüne biraz araştırma yaptım.
hı.
Dünkü yazımda da onu paylaştım. Şimdi AK Parti'de biliyorsunuz ben daha önceki yazılarımda da söyledim. Özellikle ilçe başkanımız Fatih Çakır,
Hı hı.
Hüseyin Uysal döneminde belediyeye göstermediği desteği bu dönem açık ve aleni şekilde gösteriyor.
Hı hı.
Bu da Sayın Belediye Başkanı hiç gizlemiyor. Her konuşmasında hem Kaymakam Bey'e hem de AK Parti ilçe başkanına müteakip defalar teşekkürünü hepimiz duyduk.
Hı hı.
Yani diyecek bir şey de yok. Bunu açıktan yapıyor. Şimdi İl Genel Meclis üyelerine geldiğinde Hüseyin Engin'in ben Ereğli'ye geldiğinde konuşmuştum. Gülüç Belediyesi'ne verilmesiyle ilgili net tavrını biliyorum. Yani bunu da gerekli olarak şöyle dedi.
Hı.
Yani niye Gülüç Belediyesi'nde? Ya sonuçta Gülüç Belediyesi kalsa Ereğli halkı da oraya gelecek.
Yani.
Oradan faydalanacak. Gülüç Belediyesi de bizim ekonomik olarak Gülüç Belediyesi de Ereğli Belediyesi'ne göre ekonomik olarak daha zayıf bir belediye.
Hı hı.
Aynı zamanda ona da bir kaynak olmuş olur. Hem kendisi işletir hem orada insanlar istihdam edilir.
Hı hı.
Gülüç Belediyesi'ne bir ciddi bir girdi sağlanır diye bir durumu vardı ki mantıksız değil.
Hı hı.
Yani bu kötü bir şey de değil. Ama işin arkasında irdelediğimde Halil Bey'in bu konuyla ilgili ciddi çalışmalar yaptığını takip ediyordum zaten.
Hı hı.
Geçtiğimiz haftalarda İl Genel Meclis Üyesi Rıfkı Gültekin'i makamında ağırladı.
Rıfkı Bey.
Evet. Kendisine oradaki görüşmelerde siyaseten belki sizin büyükleriniz hani burayı Ereğli'ye verilmesini istemeyebilir. Siz burada kendisine söyledi, siz burada red oyu verin.
Hı hı.
Ancak başka Muhtarlarımız paskalte olmadığı zaman ben onları ayarlarım.
Hı hı.
Zaten iki muhtarın oyu bir de kaymakamın oyu olduğu zaman yeterli diye bir yorumda bulunmuştu. Bulunmuştu kendisi. Tabii ben bunu takip ediyordum. Yani ama orada başka bir pazarlık olduğuna şüphelerim vardı.
Hı hı.
Ve nihayetinde sonuç ortaya çıktı. Yani iddiaya göre Rıfkı Bey maalesef bir köy muhtarının oğlunun işe alınması kaydıyla evet demiş. Tabii tabii. Şimdi ben burada bunu araştırdım da baktım ki zaten bu işin bayraklarını Sayın Kaymakamımız İsmail Bey yapıyordu.
Hı hı.
Özellikle 3 belediyesinde değil Ereğli Belediyesi'ne verilmesi için yani şöyle söyleyeyim, başkan yardımcısı hakkını yememek.
Hı hı.
Yani Genel Meclis üyeleri burada biraz özellikle Rıfkı Bey çekimser kaldı. Vakıfköy'ü muhtarı evet verdiğine göre demek ki Rıfkı Bey de Fatih Çakır Bey'in de kanaati Ereğli Belediyesi'ne verilmesi. İşte ben buna tepki gösterdim. Dedim ki ya kardeşim Ereğli Belediyesi tabii ki verebilirsin. Ya o zaman çıkın ki kardeşim burası Ereğli Belediyesi'ne yakışır. Biz destekliyoruz. Ereğli Belediyesi buraya
Bu kadar da zamanı bize boşuna geçirtmeyin.
tabii Ereğli Belediyesi çok güzel yapar. Efendim hizmeti daha kaliteli, ne bileyim yani bu bir bütün olarak daha durur gibi açıklamanızı yapın. AK Parti olarak biz bunu destekliyoruz deyin. En azından siyasi alalım değil mi ya?
Hı hı.
Siz şimdi halka karşısına geçiyorsunuz. Diyorsunuz kardeşim biz gündesine vereceğiz. Ama arka kapılarda ne olduysa, ne dolaplar döndüyse gidiyorsunuz Ereğli Belediyesi'ne veriyorsunuz. Yani benim burada altını çizmek istediğim nokta burasıydı.